Çünkü aykırıydı. Çünkü kendisi bu ülkenin sesini duyurmaya çalışıyordu. Ayrıca çok güzel şiir okur, çok güzel türkü söyler ve çocuklarını çok severdi. Kızımız Dünya maalesef yetişemiyor, Adana'da olacak. Simay burada iki tane güzel kızı olan, on iki tane önemli filmi olan, Türkiye sosyolojik tarihini anlatan on iki film. Mesela Çıplak. Köydeki, köyden göç edenlerin nasıl yabancılaştığını anlatan bir filmdir. E, At öyledir, herkes biliyor. At önemli, çok önemli bir film. E, Hazal ilk defa dünyaya böyle bir ses getiriyor. O kuşak zaten her zaman çok savaşçıydı. Erden Kral, Şerif Gören, Atıf Yılmaz ve daha pek çoğu, Zeki Ökten, bu ülkenin en önemli zamanlarını tespit eden, anlatan filmler yaptılar. Hepsi teker teker gitti. Ama ben dilerim ki sinemaya başlayan herkes öncelikle eski ustaların filmlerini izlesinler. Ve <clears throat> ve mümkünse bizim hayatımızı anlatsınlar. Gerek yok başka hayatlara. Bertolucci şöyle dedi, ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Evet, sen de bizi bırakıp gittin ama yaptığın filmler, anlattığın hikayeler ve okuduğun şiirler bize kaldı. Bilmiyorum. Çok acı insanın hayatının bir bölümünü geçirdiği kişinin toprağa verilmesi. Bunu da yaşamak varmış. Teşekkür ederim.